Hayır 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 hayır. Hayır. Hadi bakalım. <laughs> Herkese merhaba. Bugün yine mikrofonla demir arasında geçen <laughs> mücadelede kazanan anne oluyor.
Kazanan henüz yok bence.
Kazanan yok, demir oluyor çünkü her zaman kazanan demir oluyor. Evet. Anneciğim sıcaklanmaya başladım. Artık <laughs> İstifa ediyorum. Herkese merhaba. Bugün çevredeki sahilleri, plajları gezmeye gidiyoruz. Bakalım hangi plajın kumu en güzel kumdan kale yaptırıyor? Hangi plajın denizi en sıcak? Gidip bakacağız. Herkese merhabalar. Bugün etraftaki...
Çukura girdik yine. Bu videoları hep çukurla açıyoruz. Niye çukurla açıyoruz bilmiyorum ama hep çukurla açılıyor.
Evet, şu anda Kumcağız'dayız. Etraftaki plajları bir gezmek istedik. Yıllardır gelip gidiyoruz çünkü. Hele Barış çok daha uzun zamandır gelip gidiyor. Takılalım.
Bak şimdi bak, bu yolları aslında göstermen lazım. Bu yollar benim bisikletle uçtuğum yollar.
Ne yapayım?
Gençken bir zamanlar. Bak göster. İşte bu yokuş. Buradan böyle en tepeye kadar bisikleti böyle ittiriyorduk, ittiriyorduk, ittiriyorduk. Çıkartıyorduk. Ondan sonra şöyle biraz daha çıkayım. İşte buradan şöyle şu tepeden artık bisikleti salıyordum. Burada böyle gelen arabaları sollaya sollaya gidiyordum. Çok tehlikeli. Yapmayın. Böyle şeyler yapmayın. Biz yaptık, o zamanlar araba yoktu bu kadar. Şimdi yapsaydım muhtemelen şu an karşınızda olmazdım yani.
Muhtemelen.
O yüzden yapmayın. Ben ettim, siz etmeyin. O zamanlar buralardan geçen araba falan yoktu. Burada yanlış yere soktu bizi bu ya. Buralarda işte böyle ne varmış?
Otopar varmış mesela. Otopar.
Otopar.
Evet.
Otopar güzel bir yer.
K yok. K. K. K.
Ferforje. Bunlar böyle hep şey, ufak ufak böyle mekanlar. Böyle işte bilmem ne ticaret, bilmem ne bir şey. Gidiyorsun böyle, ondan sonra yakın ya bunlar hep kazıklıyorlar. Çok fena kazıklıyorlar.
Deyip işlerini de keşke küçük esnafın baltalamasaydık yani.
Ama adamın şey söylemiyorum, isimlerini söylemiyorum. Bak kim olduklarını söylemiyorum ama yerel işletmelere girmeyin yani.
Ama bunu iyi komple olmuş oldu şimdi.
Evet, komple.
İyisi kötüsü.
En azından şey yaptım yani, genelledim.
Tamam peki.
Ama belki değişmiştir. Eskiden çok kazıkçılardı ve güzel iş yapmıyorlardı.
Artık tabii bu çevrede herkese iş yapa yapa öğrenmiş olabilirler.
Kıncıllı'ya geldik yine.
Gıncıllı gıncıllı. Gıncıllı gıncıllı gidiyorsun yanında.
Kıncıllı. Ay çiçeklerinin yine boynu bükük. Çok üzücü. Neden böyle bunlar? Kurumuş mu artık?
Çok üzülmüşler ayçiçekleri. Satılmıyorlar.
Ay güneşe niye dönmüyorlar onu anlamadım.
Duruyor mu şurada, çekeceğim mi fotoğraf?
Kurumuşlar mı? Ay bunlar ayçiçeği değil.
Bak mısır da var.
Mısır ne yapıyor?
Hemen in mısırları kopart kaçalım.
Evet, bugün akşam mısır yapalım.
Şuradan hemen kopar işte iki üç tane.
Ama var evde.
Para üç, üç lira beş lira bırakırız şeye. Dalına sıkıştırırız.
Dayı dalın içine. Hakikaten mantıklı.
Adam da satmak için üretiyor onu yani.
Niye? Hepsini yiyecek değil.
He. Kökünden bile koparsam otuz lira veririm yani, tamam işte. Kaç tane var bilmiyorum içinde. Kaç tane çıkıyor bir dal.
Bunlar kurumuş artık, zamanı geçmiş demek ki. Bu sene yetişemedik, gördün mü? Bu sene ayçiçeklerini göremedik.
Ay çiçek. Oy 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 oy.
Temmuz'da falan gelmek gerekiyordu galiba.
Bilmiyorum. Seni salayım şuraya ben bir ya.
Ama kurumuş ki.
Ne fark eder kurumuş.
Ne yapıyorsun?
Is- ıslatırız. Ama tel örgüleri var ya.
Tatlış tatlış uyuyan bir oğlumuz var.
Onu atalım oraya o zaman.
Niye atıyoruz birilerini sürekli ayçiçeklerinin içine?
Bilmem bir şeyler. Mısır var. Mısır ister misin?
Tarlaya atıyoruz sürekli. Tarla faresi miyiz biz?
Arkadaki evet.
Arkadaki tarla faresi mi?
Evet.
Evet.
Organ... Bak sarısu sağdan diyor. Sarısu sağdan derken biz niye soldan gidiyoruz?
Belki iki taraftan da gidiliyordur. Bir yer daha yakındır. Orası eski yoldur falan. İstiyorsan sağdan git.
Biz işte oradan gidecektik normal şartlarda.
Bence mantıklı olan sağdan gitmek şu an.
Değil ama.
Ama adamlar oraya yazmış.
Ama adamlar oraya da yazmış olacaklar.
Diyorsun.
Evet. Kaç dakika var diyor? on beş dakika var.
Seyrek varmış burada. Seyrek insan gidiyormuş oraya. Az insan gidiyormuş çok. Bir de bağırganlı var. O konuda hiçbir şey söylemiyorum.
Ne yapıyor oğlum?
Yollar güzelleşti.
Uyuyor, kafası mı düştü?
Ay düştü evet. Almamız lazım.
Demircim.
Tutamıyor kafası.
Şu virajdan sonra belki düzelir. Oğlum. Ay. Düzeldi mi?
Düzeliyor galiba.
Evet işte bu.
Evet.
Başardık.
Çocuk nasıl bir uyuyorsa yani <laughs> umurunda değil.
Aa, sağa doğru dönünce gidiyor kapı. Bak gitti yine gitti. Allah.
Şurada bir durup şey mi yapsak? Toplasa mıydık?
Gözleme mi yesek?
Ay çocuğun kafasını toplasaydık.
Bu düzelir şimdi ya. Bak so sağa dönüşler düzeliyor bak şimdi. Bak şimdi iyi izle. Hoppa. Düzeldi mi?
Güzel değil mi?
Fena değil. Yanakları ponçik ponçik oldu yine. İşe geçiyoruz.
Sen sarı suya niye sarısu dediklerini biliyor musun?
Allah sarı suya niye sarısu dediklerini bilmiyorum.
Şimdi ben sana anlatayım onun olayını.
Anlat bak.
Şimdi bak. Burada şimdi bak kerpe var, Kefken var.
Bak.
Çok yakın zaman her şey. Kumcağız var.
Hı.
Kapri plajı var falan böyle, Kefken'de falan filan böyle.
Hı.
Çok miktarda plaj var. Şimdi insanlar oralara gidiyorlar, denize giriyorlar falan böyle. Denize girdiklerinde de tabii bir dinlenme tesisi gibi bir şey çok fazla yok eskiden. O yüzden ne yapıyorlar? İnsanlar ihtiyaçlarını denizde görüyorlar.
Hayır. Anlatma.
O insanlar ihtiyaçlarını denizde görünce işte burada toplanıyor o sular.
Ben de çalıştın ve ciddi bir şey anlatıyorsun sanıp dinliyorum seni ciddi ciddi. Benim hatam.
O yüzden burası Sarısu.
Benim bildiğim karısı var.
Evet, burası Sarısu. <laughs> Kar Karasu daha güzel bak. Karasu daha da iyi <laughs> bak. O konuya hiç girme bence.
Bence de. Öf. Öf yani. Hmm.
<laughs> Bu videodan sonra kimse Sarısu'ya gitmeyecek. Karasu'ya da gitmeyecek.
Zaten çürüttün. İnsanları buradan kovmak için mi yapıyorsun bilmiyorum. Buradaki esnaf kötüdür. Su bilmem nedir.
E şimdi kumcağız çok kalabalık oluyor. <laughs>
Sarısu plajına gelmiş bulunmaktayız.
Bak oğlum ne var burada? Bak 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 bak. Ördek. Ördek varmış burada, ördek. Ördek. Gel şurada daha çok var. Gel gidelim onların yanına. Bak. Bak gördün mü ördekleri? Bak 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 bak. Ama sen şu mikrofonu bırak benim. Hah. Bak ördek. Ördek var burada.
Eğer yere on saniye geç baksaydım nasıl düştüğümü çekecektim. <laughs>
<laughs> Sen düştün mü?
Hayır. Düşmek üzereydim. Oradaki çukuru fark ettim.
Bak burada da şey var bak. Bak buralarda var bak. Dikkat et bunlara, tamam mı? Bak. Olabildiğince ortadan yürü. Orta kırılmamış. Kenarlar kırılmış hep. Şurada da basamak gibi bir şey var. Dikkat et.
<laughs> Tam tam önüme bakıyorum şu an.
Gördün mü ördekleri? Yıkanmışlar, tertemiz olmuşlar bak. Bak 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 bak. Donald Duck oğlum şu.
Ama mavi şapkası yok.
Şu Donald Duck. Hani sen de yapıyorsun. O da onun gibi işte.
Vak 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 vak.
Bak burada da var. Bak konuş.
Merhaba. Sana da merhaba.
Ne diyorsun ya?
Ha?
Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz.
Orada video mu çekeceğiz?
Birazcık yürüyeceğiz. Dışarıdan yürüyelim bence kuma girmeden.
Of, burası ne dalgalıymış böyle ya. Burada denize menize girilmez ha.
Acayip dalgalı hakikaten. Belki bugün böyledir ama.
Nereye gideceğiz biz şimdi?
<laughs> Hayır, o kadar değil.
Gerçekten oraya gidecek miyiz?
Sadece şuradan video çekmek istiyorum.
Bence buradan çekelim.
Şurada, buradan çekeceğim zaten. Şimdi durduracağım.
Hadi çekelim artık, yeter. Çok yoruldum.
Hayır, burası acayip dalgalı. Normalde böyle mi, bugün mü böyle onu da bilmiyoruz ama kumu çok güzel. Denizin dibi de kum. Ne kadar hızlı derinleşiyor o konuyla ilgili <laughs> bir bilgi edinemedik. Yola çıkıyoruz tekrar. Evet, şimdi Sarısu'dan çıkıyoruz. Acayip derecede birbirimizi bile duyamadık. Çok rüzgar vardı, çok dalga vardı. Kumsalı güzeldi ama. Bayağı büyük bir kumsalı var. Kumu da güzeldi bence.
Evet, bayağı büyüktü ama biraz kirliydi.
Belki de sadece bugün kirlettikleri bile olabilir. Belki de akşamları yine topluyorlardır burayı da bilmiyoruz ama bayağı pet şişeler falan ortalıkta.
Ama bugün çok fazla insan da yoktu yani.
Evet.
Hatta üç beş tane şemsiye vardı yani. O yüzden yani bugünün kirliliği gibi durmuyordu pek.
Evet, doğru. Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Bakalım nereye çıkacağız. Yani şu an Kerpe plajına gidiyoruz. Kerpe'nin plajına. Kerpe'nin plajı zaten Kerpe'nin merkezinde. Zaten buralar böyle ufak ufak yerler. Böyle Kerpe orada, Kerpe'nin plajı burada falan gibi bir şey yok yani. Kerpe'ye gidince Kerpe'nin plajına da gelmiş oluyoruz. Ufacık bir köycük yani aslında bunlar. Bu kadar çok insanlar gelmese aslında köycük olmaya devam edeceklerdi. Fakat insanlar akın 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 gelince artık köyden bir yerleşim yerine, gerçi köyde bir yerleşim yeri ama köyden böyle bir kalabalığa, kalabalık bir yerleşim yerine dönmeye doğru yöneldiler.
Kalabalık bir yerleşim yeri.
Seslerin açık mı? Kontrol et hemen bir saniye.
Sesim çıkıyor şükür. Açık benimkisi mavi. Bu da mavi.
Benimki değil.
Zaten seninki niye hep problemli?
Ben kapatıyorum çünkü sürekli, o yüzden şarjı bitmesin diye.
Sebep? Ama sonuçta iki kişiyiz ya.
Bak piline, bak piline, gördün mü pilini? Sıfır.
Olabilir de senin fark etmiyor ki.
Benimkinin galiba pili bitmiş ya. Kapat aç yapsam mı ya da hiç sataşmayayım, çıktığı kadar çıksın.
Çok saçma bence.
Çıkmazsa da sen konuş bol bol işte. Sonunda gele gele Kerpe'ye de geldik. Kerpe'ye geldik. Kerpe'yi ben sevmiyorum. Neden bilmiyorum. Ezelden beri hiç sevmem. Hiç sevmediğim bir yer. Kerpe'ye gelir gideriz sadece böyle Kefken'de doğru düzgün kasap falan olmadığı için buranın kasabı güzel. Buraya kasaba falan geliyoruz böyle. Alışverişe bile gelmiyoruz yani. Sadece kasap için geliyoruz. Burası böyle çünkü şey, ana baba günü oluyor. Mekanları falan da şey, çok kalabalık oluyor falan. O yüzden çok sevmiyorum.
Biz herhalde hep hafta sonu gelmişiz. Bana şu an o kadar kalabalık gelmedi.
Hafta sonu zaten curcuna olur. Şimdi hafta sonu hiç gelinmez yani.
Bu biraz seninki benim e, kaldığım yer en iyisidir, favoridir falan gibi diğerlerini birazcık da kötüleme var.
Hayır hayır benim,
Öyle hissediyorum.
hayır benim, benim kaldığım yer de şey değil de bizim yani kaldığımız yer. Kumcağız da çok aşırı kalabalık oluyor. Orayı da hafta içi, hafta sonu hiç sevmiyorum.
Tabii canım, hafta sonu burada hiçbir yer olmuyor.
Yani hafta sonu o yüzden bugün de biz pazartesiden geldik. Cuma döneceğiz diye geldik fakat plan değişikliği oldu. Salıya kadar falan kalacağız orada bir haftadan fazla. Şimdi burada şöyle Kerpe'de ufaktan bir göstereyim. Denizi de görsün insanlar. Çok durgun deniz. Burası çünkü bayağı bir koy aslında. O yüzden de durgun denizi.
Evet. Şöyle döneyim hemen. Denizimiz. Şuradan hemen.
Benim mikrofon gitmiş bu arada.
Kerpe'de biraz zaman geçirdikten sonra şimdi tekrar yola çıktık. Bu sefer de Cebeci plajına gidiyoruz. Cebeci ile ilgili bilgilerinizi alalım o zaman sana.
Cebeci çok ee, iğrenç bir yer.
Sana göre zaten güzel bir yer yok ki.
Cebeci de sevmem.
Maşallah.
Cebeci ile Kerpe böyle şey, senelerce burada yaşayan insanlar, Kumcağız'da yaşayan ben ve <laughs> benim gibi olan insanlar senelerce şunu söylediler. Burada yapacak hiçbir şey yok. O zaman ne yapalım? Akşamları Cebeci'ye gidelim. Ne yapalım? Akşamları Kerpe'ye gidelim. Ya Kumcağız'da oturun oturduğunuz yerde. Mis gibi mekan. Ne derdiniz var yani? Oturun oturduğunuz yerde.
Canım, herkes senin gibi oturmak istemiyor olabilir.
Yok, olmaz. İlle neymiş efendim?
İnsanlar gezmek istiyor olabilir yani.
Cebeci'ye gideceğiz. Neymiş? Kerpe'ye gidelim hadi. Kerpe'de akşam bilmem ne mekanı var, oraya gidelim. Ya gitmeyin.
Gitsinler, bırak insanları.
Gitmeyin. Ya da gidin. Hepiniz gidin.
Gidiyorlar işte, bırak.
Hepiniz gidin, bana kalsın buralar. Kapri'ye de bir uğrayalım ya.
Burası okuduğum kadarıyla birazcık kayalık bir yermiş galiba.
Evet. Tek başıma şöyle gösterme amaçlı geleyim dedim. Evet, burası da böyle kayalık bir yer. İnsanların hoşuna gidiyor tabii kayalardan atlamak vesaire ama şöyle çekebilirim sanırım.
Böyle kayalık. Bayağı da insan varmış. Bayağı kalabalık. Bir de hafta sonunu düşünemiyorum yani. Çok daha fazla bir kalabalık olur burada muhtemelen. Ama güzel. Altı da kum hatta. Öyle gözüküyor ama şu köşeden işte kayadan atlıyorlar. İleriden de atlıyorlar. Şöyle hatta yaklaştırıp gösterebilirim belki. Merdiven basamak bile yapmışlar yani. Evet, Kapri Plajı dedikleri yerde burası işte. Bu kadar böyle çok da büyük olmayan, genelde kayalık olan kayalıklardan atladıkları yer yani.
Oo, inekler var.
Ay inekler bizim oralara da eskiden çok gelirdi, artık otlamıyorlar oralarda. Anneannemin bahçesinde şeyler vardı. Ne o? Arap. Ne o? Arap değil. Ne o ya? Arı bir şeysi. Ne o çiçeğin adı ya? Aslan ağzı.
Öyle bir çiçek var.
Aslan ağzı, evet. Aslan ağızlarını yiyorlardı. Anneannem de evet çok kızıyordu.
İnekler. <laughs> İyiymiş.
Aslan ağzını yiyordu. Böyle şey de içerideydi aslan ağızları. Böyle burnunu sokuyorlardı. Yapıyordu böyle. Hepsini yiyorlardı. Anneannem de koş koş kovuyordu onları. Burası Kovanağzı Halk Plajı. İşte buraya da bakmıştık bak, hatırlıyorsan. Kovanağzı. Burada askeri bölgenin hemen yanında.
Hmm. Ha evet, onu konuşmuştuk, doğru.
Burası da güzel. Burası çok büyük değil ama küçük de değil. Güzel bir yer yani. Minibüsler falan da çoğalmış. Eskiden bu kadar minibüs de yoktu bu arada. Bayağı bir hat yapmışlar herhalde üç beş tane ekstradan. Sürekli minibüs geçiyor yani. Her gidiş gelişimizde bir minibüs gördük en az. Pembe kayalar. Pembe olmaya çalışan kayalar var burada ama olamayan.
Belki oluyordur.
Olamıyor.
Doğru saatte gidememişsinizdir siz.
Yok. Yok. O, o kayaların hepsi gri.
Benim oğlum uyudu yine.
İşte burası da böyle cebeci. İşte cebeciyi niye sevmiyorsun? Bu yüzden sevmiyorum. Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Ben kalabalığı sevmiyorum.
Ne kalabalıklığını gördün.
Ya bir gör sen içeriği de bir gör.
Daha sahile ulaşamadık bile.
Ha, ulaştık ulaştık. Sen görmedin. Ben gördüm. Gördüm de konuşuyorum. Bizde yalan yok. Konuşursak doğruları konuşuruz biz. Çıkmaz sokak. Çıkmasın. Problem değil. Ben oradan çıkarım bir şekilde.
Peki. Yeni bir sahil alanına geldik. Bakalım burası nasıl bir yermiş. Hava da iyice kapandı.
Kısa süreliğine tatile geliyorsun. Onda da hava kapalı oluyor. Çok efsane bir şey gerçekten. Evet, burada bir hareketlilik var. Ama yine sanki burası da dalgalı bir sahil gibi gözüküyor. Buraya gelmeden önce yine Kumcağız plajının önünden geçtik. Yine bu kadar dalga yoktu sanki. Wow, kalabalık ama evet ama şey değil yani.
Kalabalık ve burası şimdi Kumcağız'dan biraz daha büyük.
Kumcağız da böyle.
Onu kabul etmek lazım. Hatta bayağı daha büyük.
Oo! <laughs> Burası bayağı U dönüyor yani.
Ama evet, şöyle şöyle çekebiliriz bence.
O köşede hala sahil devam ediyor. Çok iyi.
Ve biraz dalgalı. Şöyle denizde göstereyim. Kumcağız bir, biraz daha minimal buradan tabii ki. O yüzden ve sağa solu da biraz daha kapalı olduğu için biraz daha az dalga oluyor ama
Yine de bu kadar büyük bir şeye göre, sahil şeridine göre bence az işletme var yani. Aşırı.
ama burası baştan sona, öyle öyle düşünme.
Evet.
Burası baştan sona ve her şey var.
Evet.
Burası bayağı büyük yani, Cebeci şey gibi değil, Kumcağız gibi değil. Kumcağız'da dört tane market var burada. Alabildiğine market yani, her şey var. O yüzden burası biraz daha şey, kullanışlı en azından. Yani işte şurada şeyleri var.
Zaman geçirmek için olabilir.
Giyinme, soyunma kabinler, duşlar vesaire.
Ha evet, yapmışlar, doğru.
Muhtemelen bir tane daha da vardır.
Bu dalgada bize yine de hayat zor. <laughs> Yani.
Evet, o yüzden gidelim bakalım.
Hadi ilerleyelim.
Evet, Kumcağız'a döndük sonunda. Artık yine hiçbir yerde denizi beğenmediğim için, hiçbir yerde kumları beğenmediğim için, hiçbir yerde hiçbir şey beğenmediğim için sonunda yine Kürkçü dükkanına döndük. Umarım denize gireriz. Saat de altı oldu ama artık denize nasıl gireceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Bugünü böyle gezerek geçti.
Gireriz, bir şey olmaz, hallederiz. Olsun.
Artık size de böyle Sarısu, Cebeci, işte ne, Kapri plajı, her yeri gösterdik işte.
Sarısu. Kapri.
Daha yer kalmadı. Cebeci'yi de gösterdik.
Yani başka plaj yok herhalde, evet, evet.
Artık daha plaj kalmadı yani. Her tarafı gö- Ha, onun dışında tabii böyle şeylerin, ormanların arasından girilen yerler de var. Bu özellikle işte e, şeyle Sarısu'yla e, Kefken arasındaki bölgelerde e, sahil kesiminde bir ince bir yol var. Oradan gelirseniz mesela orada böyle herkes gizli gizli böyle ormanların içinden yürüyerek böyle denize de giriyorlar.
Küçük küçük koylar vardır.
Küçük küçük koylar var ama daha tabii taşlık yani, kum olsa zaten oraya kesinlikle bir e, böyle güruh gidiyor böyle.
Evet.
Ama e, muhtemelen taşlıktır ama buranın suyu zaten çok güzel yani, onu söyleyebilirim.
Evet, sıcak da oluyor, güzel oluyor.
Yani hem sıcak hem yani hava hava da güzel. Tabii gerçi Burada kötü olan bir şey de var. Böyle bir anda hava böyle kararıp bir anda yağmur yağabiliyor. Buranın en kötü özelliği de o ama genel olarak genel olarak denize baktığım zaman deniz güzel yani. Deniz her zaman güzeldi.
Ve çok yavaş yavaş derinleşiyor.
Hala da çok güzel.
O yüzden de çocuklar için de çok güzel oluyor bence yani. En iyi özelliklerinden biri o kumu ve yavaş yavaş derinleşmesi bence.
Yani. Ama derinleştiği zaman da bir anda gidiyor ve alttan çekiyor birazcık.
Evet. <laughs> Ya orada yüzmeyeceksin.
Ona da dikkat etmek lazım.
Orada yüzmeyeceksin.
Evet.
Kendine göre yerde, yerde yüzeceksin.
Evet, o zaman bugünlük artık bizden bu kadar. Biz de bir denize yetişmeye çalışalım.
Evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.